Number One Star programından herkese merhabalar. Bugünkü konuğumuz Cem Belevi. Yani ben bu kadar coşkulu kendisi anons ederken o sadece bir el sallamakla. İşte sanatçı, artist olunca böyle oluyor.
Tamam, bir daha o zaman. Bir daha.
Number One Star programından herkese merhabalar. Konuğumuz Cem Belevi.
Hoş geldiniz. Kimleri görüyorum? Hoş geldiniz. Oldu mu?
Yine meyhane konseptine çevirdim. Önce bu proje albümünden bahsedelim. Tekrar hoş geldin.
Hoş buldum. Hoş buldum. Teşekkür ederim.
Ee, neydi bu proje albümü? Nereden çıktı? Fikir kimindi?
Valla şöyle biliyorsun e, Kadir abicim şöyle yani pandemi döneminde çok fazla şarkı ürettim ben. Yani <clears throat> e, bir sürü şarkı yazdım, birikti ve onları böyle hani artık hani tek tek e, single single yapmaktansa e, dedik ki bir konsepte olsun e, bu şarkılar.
Evet.
Çünkü hareketli yazdığım şarkılar var, slow yazdığım şarkılar var. E, ve bir de biliyorsun ben hani doksanlar çocuğuyuz ama yetmişlere de bir şekilde hayran bir şekilde büyüdük. Ve ve e, hep bu işte gazino, eğer o, o dönemki gazinolar günümüzde olsaydı nasıl olurdu?
Aynen.
O eğlence kültürü nasıldı falan diye hep böyle e, filmlerden bakardık. E, heyecanlanırdık yani. Şimdi bakıyoruz, şimdi biz sahneye çıkıyoruz. Hani yeri geliyor beş bin kişiye de şarkı söylüyoruz. Yeri geliyor işte e, daha küçük bir salonda da söylüyoruz falan. Ama e, orada bir bir kültür var. Hani e, onu tabii yaşayamadık. Nedir ne değildir falan. E, filmlerden gördüğümüz kadar, büyüklerimizden duyduğumuz kadar biliyoruz. Benim de aklımda bir konsept oluştu o dönemde. Yani bir gazino konsepti yapsak nasıl olur falan diye. E, işte e, iletişim danışmanım, her şey bir yol arkadaşım Habil Ceyhan, e, Sony Müzik e, ekibi, Özlem Bora hep beraber bir araya geldik ve yönetmenimiz Mustafa Özen e, bir dedik ki bir dünya kuralım. Ne ol, ne ol, ne olur bu işte hani bu şarkılar üzerine ve şarkıları da hep yetmişler sound'unda aranje ettik bu süreçte. Ee, ve sözü müziği benim.
Sözlerini sen mi yazdın? Müziği de senin.
Biliyorsun bütün şarkılarımı hep kendim yazarak ilerliyorum.
Evet. Yani o kafayla yazdın ve dedin ki yani o yıllarda bu e, evet bu konsepte bir şarkı yazsam nasıl olurdu falan.
Tabii, tabii. Olsa nasıl olurdu? Yani evet ve ismi de hani biraz böyle hani beni de insanlara çağrıştırsın diye işte nasıl bir şekilde bana da bağlarız?
Çok iyi.
Cemiyet Gazinosunu kurduk.
Müthiş bir isim ama.
Ve sağ olsun sizler de bizi kırmadınız. İyi ki geldin klibimde de renk kattın, güzel yani o enerjini kattın. Ee, bir sürü radyocu arkadaşım da geldi.
Biz teşekkür ediyoruz davet ettiğin için.
Ee, o <laughs> oyuncu oyuncu arkadaşlarım geldi.
Onlara gerek yoktu ama.
Aralarına evet.
Ya çok güzel oyuncuların rolleri falan çok güzel. O YouTube'da var onlar.
Yani bütün şarkıların arasına bir hikaye e, yazdık. Fragmanlarını, hikayelerini.
Başka gelen var mıydı diye düşünüyorum.
Vallahi Açelya Topaloğlu, e, ondan sonra Mustafa Vuran, Yeşim Dalgıçer, Tuğba Melis Türk, e, Hakan Eratik, daha bir sürü oyuncu arkadaşlarımız var.
Bir, bir kişi daha vardı sanki.
İrem Derici zaten hem, hem evet e, tabii ki o, o da e, Reyhan karakterini canlandırdı.
Hah, İrem Derici de vardı. Doğru doğru, şimdi hatırladım. Evet evet.
O yüzden oyuncu olarak söyleyebilirim şu oradaki performansından dolayı. Sonra şarkı, yani şarkıcı kimliğinde de benimle düet yaptı sağ olsun.
Ne güzeldi.
Daha burada e, evet.
Açelya'nın performansı falan müthişti ya. Gerçekten çok iyiydi yani.
E, çok yani inanılmaz bir konsept oldu yani. Yani bizim de beklentimizin böyle hani tam karşılığında bir konsept oldu.
Çok. Evet.
Hatta bir sürü telefon geldi. Bir sürü ün, e, şimdi şey yapmayayım, söylemeyeyim ama ünlü şarkıcı arkadaşlarımızdan çok böyle hani mesela siz bir mekan mı açtınız? Neresi burası falan diye arayanlar oldu. D M'lerde devamlı işte gelmek istiyoruz. Adres nerede? Fix menü fiyatı nedir falan yazanlar var. Yani bu kadar e, insanlar hani gerçek bir dünyayı e, bir şekilde geçirmek çok güzel oldu yani bizim için de. Şimdi bunu e, sahnelere taşıyoruz önümüzdeki günlerde.
Evet. Aa, çok güzel.
Cemiyet konserleri de olacak. E, Cem Belevi konserleri ayrı bir şekilde olacak. E, ikisini bir arada götüreceğiz. Bir e, niyetimiz daha var. Onun da böyle bebek bir şekilde tohumlarını atıyoruz. Bunu bir e, dizi haline getirmek.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Senin de oyuncu performansın muhteşem. Yani sen zaten aynı zamanda oyuncusun ama orada böyle gerçekten o yılları yaşadım. Ben şimdi sonradan da izledim böyle. Montajdan sonra da izledim. Ee, ya gerçekten o yıllarda bir şarkıcı olsaymış, böyle e, bir konsept olsaymış falan diye yüzde yüz kafamda oturdu Yeşilçam filmlerinden izlediğim kadarıyla. Bana da çok D M'den mesaj geldi. Yani sanatçılardan geldi, dinleyicilerden geldi.
Hadi ya.
İşte fix menüyü bana da soran oldu. İşte nasıl gidilir, nereye gidilir, rezervasyon nasıl yaparız, ee, böyle bir şey mi var, e, nerede falan diye. Çok inandırıcılığı oldu bu işin. Dolayısıyla ben gerçekten herkese bir de şey diye me- mesaj atanlar oldu. Ee, ne, neden bizi çağırmadınız? Dün akşam bir gazino açılmış.
Evet.
Cem Belevi gazino açmış.
Cemiyet, cemiyet gazinosu.
Evet.
Evet, gazino açtığımızı zannettiler. Evet.
Yani e, öyle bir iş oldu ki bu iş, e, herkes inandı.
Evet. Evet.
Yani önemli olan da buydu bence.
Yani onu da görmüş olduk. Demek ki insanlarda böyle bir eğlence konseptine de bir özlem var yani. Bana şunu şunu da yazan çok oldu Kadir abi.
Evet, evet.
Yani e, ya böyle bir yer olsa da o, dö- o dönemin kostümlerini giyip gelsek. Hani bunu da iste- istiyorlar insanlar mesela.
Evet, evet, evet. Doğru.
Çok enteresan geldi bana.
Doğru, doğru.
E, yani evet, evet.
İnsanlar değişiklik arıyor. Değişiklik arıyor ondan.
Yani bu bu tatta böyle biraz daha niş e, projelerimiz de olacak zaten yani. Hani dress code'lu falan insanların gelebileceği bir iki etkinlik de planlıyoruz ayrıca.
Bence çok iyi olur.
Evet, evet.
Aa, çok güzel.
Hani o e, atmosferi hep beraber yaşayalım diye.
Süper. Peki yani şimdi bu konsepti yaptın, sahneye taşıyacaksın. Aslında bu konsepte yakın sahne de çok var. Mesela bu şey meyhaneleri var. e, yeni nesil meyhaneleri var. Ben onların yerinde olsam hemen mesela teklif ederim. Seni çıkarırım bu konsepte. Çünkü onlar da acayip iş yapıyorlar son dönemlerde. Gece kulüplerinden daha çok iş yapıyorlar. Türkiye'nin birçok yerinde de var öyle mekanlar.
Evet, evet. Yani, e, o konsepte de yapacağımız zaten sahnelerimiz var.
Evet. Mesela diyelim ki halk konserlerinde ayrı Cem Belevi. Ama bu konsepte de, bu özellikle mekanlarda da bu konsept çok iyi gider bence.
Hı hı. Evet. E, Planlıyoruz işte bayramdan sonra hepsi hayata geçecek.
Aynen. Evet.
Bu arada tabii işte şeyi soruyorlar bana. Ee, işte hep böyle cemiyet tadında devamlı. Biliyorsun pek yapılmamış bir şey yaptık. Her hafta yeni bir şarkı verdik bu konsepte.
Evet. Evet.
Hatta biraz da zorlandınız onları listeye al- alırken, seçerken de.
Mecbur birini kaldırmak zorunda kaldık.
Aynen.
Yani
Ee, ama şimdi tabii Sevdim'le birlikte Cemiyet Gazinosu'nun e, konseptini şimdilik kapattık. Ama e, yani en geç Haziran ayında çıkartmayı hazırladığım, yani planladığımız hazır olan yeni yaz şarkılarımız var. <clears throat> Bunlar da yine ya bildiğiniz Cem Belevi şarkıları yani. Hani yani bana ait e, soundları daha pop, daha e, güncel.
yine sana ait hepsi. Çok iyi.
O şarkılar geliyor. Ya ben hareketli şarkılar, evet, hareketli yaz şarkıları geliyor.
Yaz şarkıları mı? Hareketli şarkılar mı yoksa slow mu? Ha. Çok iyi.
Onları hazırlıyorum bir yandan. Yani dediğim gibi e, ama ben şunu istiyorum Kadir abi. Hani mesela Cemiyet Gazinosu uzun vadede, yani uzun yıllarca bir şekilde oraya dönüp dönüp o konsepte bir şeyler üretebilmek istiyorum. Yani niyetim de biraz, biraz bu. Ee, yine o konsepte yapacağım işlerde önümüzdeki dönemlerde de hep, hep olur. Çünkü ben seviyorum yani o tarzı.
Hmm.
Yani o kültürde bir şeyleri yapmayı seviyorum, o gazino kültüründe.
Süper. Dizi vardı. Dizin ne durumda?
Evet, Aşk Mantık İntikam en son oynadığım dizi. Ondan sonra e, orada da Efe karakterini canlandırdım. Ve benim aslında bu zamana kadar oyunculuk kariyerimde beni en heyecanlandıran e, proje yani oldu. Neden? Yani karakter olarak öyle oldu. E, çünkü kötü bir adamdı Efe. Ya sinsi bir adamdı. Ortalığı karıştırmaya gelen.
Bir zengin iş adamının yurt dışından gelen oğlu muydu? Neydi? Onlarla bir ortaklık yapıyordu galiba.
Aynen öyle. Aynen öyle ve geldi işte biraz şirketi karıştırdı falan filan.
Evet.
Sonra foyası ortaya çıktı. <laughs> Ama mesela
Şimdi bu rol üzerine yapışırsa ne olacak?
yani böyle bir şeyim yok açıkçası. Hani e, endişem yok. Çünkü ben oyunculuk e, kariyerime şey bakıyorum.
Evet.
Yani hayatım boyunca bir şekilde yapmak istiyorum oyunculuğu da.
Evet.
E, ve böyle içime sinen e, projeler oldukça, yani Efe mesela öyle bir karakterdi. Proje de güzeldi zaten. Aşk, Mantık, İntikam.
Hangi rolü oynamazsın? O geldi aklıma şimdi.
Yani bu konuda bir şeyim yok.
Sınırın yok mu?
Sınırım yok diyebilirim yani. Gerçekten. Hani
Herkesin oynamak istediği bir rol var. Başroldeki e, en sevilen, en yakışıklı. Ondan sonra yani sempati duyulacak rol. Ama aslında akılda kalanlar da hep kötü roldeki insanlar oluyormuş.
evet. Ya mesela e, işte
İşte yıllarca Erol Taş e, başrolden daha çok konuşulmuş.
<laughs> ilginçtir mesela.
Ay şeyde Türk sinemasında.
Öyle.
Ondan sonra e, benzeri e, böyle karakterde oynayan. Mesela Joker.
Mesela.
Batman'in önüne geçmiş falan gibi.
Mesela. Yani aslında böyle çok da tatlı tatlış karakterler değil de biraz daha böyle hani kötü kötü karakterleri oynamak da. Çünkü kendimden daha uzak hissediyorum kötü karakterleri.
Hmm. Zor değil mi oynamakta yani biraz?
Çok iyi bir insan <laughs> olduğum için. Buradan o çıkıyor. Bak tezattan onu çıkartıyorum, farkında mısın? İşte bunları kaçırma.
Ya şunu ben söyleseydim, sen söyle, ben söyleseydim bunu, tamam mı?
Bunları bunları kaçırma.
Benle dalga geçecektin. Şimdi sen söyledin, ben yine neyse bir şey demiyorum yani.
<laughs> Sen söyleme diye ben söylüyorum.
Evet. Evet.
O yüzden
Bir de böyle vurdulu kırdılı şeyler oluyor. İşte mafya dizileri falan oluyor. Ama bir şey söyleyeceğim. Seni düşünemiyorum şu anda mesela. Bir mafya dizisinde mafya babası düşünemiyorum şu anda düşün.
ya tabii tipolojik olarak e, konumlan konumlandıramıyorsun ama e, yani işte kostüm var, makyaj var.
Heh. Öyle şey var değil mi?
Asıl en önemli şey tabii oyunculukta hani o iç enerji var yani. Hani onu taşıdığın zaman e, fizik bir enstrüman olmuş oluyor.
Evet. Evet.
Baktığın yani onu işte çıkartabilmek zaten aslında oyunculuk, yoksa öbür türlü biblo gibi herkes duruyor kameranın karşısında.
Doğru.
Hani e, ben bunu şey için söylemiyorum yani. Hani ben bu yolu öğrenmeye çalışarak giden bir e, oyunculuk yapmaya çalışan birisi olarak söylüyorum yani. <laughs> Ahkam kesmiyorum bununla alakalı da kimse yanlış anlamasın ama e, çünkü bu bir yolculuk yani.
Evet.
Hani yaparak öğrenilen bir yolculuk. E, ben de böyle devam ediyorum. Bir mafya babasını oynamakta neden olmasın yani.
Evet. Bu şimdi İrem Derici ile beraber bir düet yaptınız.
Evet.
İrem Derici ile beraber yaptığınız düet bu projede var mıydı yoksa o ekstra sonra da mı gelişti o?
Evet. Biz yok, bu projenin içine dahil ettik onu da.
Ha, bu projedeydi.
Evet, evet.
Ben de şöyle düşündüm. E, dedim ki hani e, bir arada o klip çekimlerinde bir sinerji oluştu.
Hı hı.
Böyle bir şarkı çıktı.
Yok yok, hayır.
Araya sokuşturduğunu zannettim.
Hayır. Yok aslında şöyle ee, bir Mustafa Ceceli aranjesi e, belki.
Evet.
Biz onu yaz aylarında İrem'le yapmıştık.
Evet.
O, o, şarkı, o şarkıyı geçtiğimiz yaz.
Ha, önceden yapmıştınız.
Evet yapmıştık.
Ha.
Ee, tabii Cemiyet Gazinosu'nun hani projesi de hani hazırlanıyordu bir taraftan falan.
Evet.
Sonra ertelendi bir şekilde.
Evet.
Ee, tabii Cemiyet Gazinosu'nu tekrar yapmaya başlayınca tabii İrem de çok heyecanlandı o projeye falan sağ olsun.
Evet.
Ee, orada işte hani Reyhan karakterini de oynadı falan ve biz de hani belki de bu projenin içine dahil edelim. Bu hikayenin devamında böyle belki de, de olsun istedik.
Hmm. Evet.
İçimize de sindi, güzel oldu bence. Sen ne diyorsun?
İşte çok üst üste geldi şarkılar.
Evet.
E, şimdi mesela Ondan Vazgeçemem Ben şarkısını çalıyoruz. Belki geldi. Sonra bu geldi.
Evet.
Onu çıkar, bunu gir, bilmem ne falan derken bir ondan bir bundan.
Evet. <laughs> Sana bir sürü iş çıkarttık yani, kusura bakma.
Estağfurullah.
<laughs> Öyle.
Hayır, bir de televizyonda da bir klipler için de öyle yani.
Evet.
Ondan sonra. Bir de o klipler mesela şeyini düşünememişiz.
Neyi?
Diye düşünüyorum.
Yani bizim televizyona uygun versiyonu. Orada meyhane konseptinde normalde hani YouTube'da filan izlenebiliyor ama hani şeyden dolayı, e, televizyonculuktaki bir takım kurallardan dolayı clean versiyon düşünülmemişti.
Evet. Evet.
Bayağı bir uğraştık onu editlemek için.
Aynen. Evet evet. Maalesef böyle bir durum var normalde tabii.
Evet.
Hep çay içilir gazinolarda biliyorsun, öyle klipler izliyoruz.
Evet, evet.
Öyleymiş. Biz de klipleri görünce görüyoruz televizyonda çay içiyorlar.
Evet.
<laughs> Ben birkaç tane gördüm çünkü.
Evet. Şimdi senin yüzünden orada ne kadar çok şey çekilmişse görüyorum.
Yani.
Tanıyorum artık, mekanı tanıyorum. Aa diyorum, bu da orada çekilmiş filan diyorum yani.
Evet. Evet. Yani bilmiyorum. Bu konuda dijital tarafta daha özgür hareket edebiliyoruz.
Evet.
Ee, burası için ama yani di- ana akım medya için de yaptığımız şeyler var. Ee, montajlar var. Ondan vazgeçemem beni öyle verdik.
İşte clean sonradan oldu.
Evet.
Biz önce kendimiz editledik onu.
Ee, Sevdiğimi öyle vermedik mi size?
Sevdim de öyle geldi ama biz yine Sevdim'i de ondan önce editledik.
Aha. Yine editlediniz yani.
Bekleyemedik, yayınlamamız gerekiyordu.
Teşekkür ederim ama evet böyle bir durum var.
Yani sana mahcup olmak istemedik.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ama ben kendimi göremeyince yine hayal kırıklığı yaşadım.
Ya <laughs> Kadir abi o zaman şöyle yapalım. Biz seninle solo bir klip çekelim ya.
Ya gel bunu bir yap, böyle yap.
Vallahi böyle yapalım. Hadi beraber.
Bir de şarkı yapalım.
Ha, tamam yapalım. Bir de düet yapalım ya başka türlü.
Aa, o da olur ya.
<laughs> Tamam.
Vallahi olur. Yemin ediyorum bak, Mustafa Ceceli'ye niyet sana kısmet oldu şimdi.
Tamam. Aynen öyle.
Süper süper ya. Ben de bunu koparmaya çalışıyordum.
Ha tamam.
Evet.
Okey.
Ee, sevgili Cem, tabii e, şakalaşıyoruz, esprili konuşmalar yapıyoruz.
Evet.
Ondan sonra e, hayranlarından gelen bazı mesajlarda şunu soruyorlar.
Hı hı.
E, bir buluşma olacak mı? İşte biz bir görüşme yapabilecek miyiz? E, nasıl yapacağız? Mesela eskiden hayran buluşmaları oluyordu ama artık konserlerde görüşme şansın oluyor değil mi?
Konserlerde yapalım. Evet, evet, evet.
Özel imza günleri falan filan kalmadı artık galiba.
Ya zaten bir şekilde sosyal medyadan da hani ulaşıyoruz, dertlerini falan hani anlayabiliyorum. İstedik isteklerini, taleplerini anlayabiliyorum ve konserlerde buluşabiliyoruz.
Son zamanlarda kadın sanatçılarla ilgili bir tartışma yaşanıyor.
Doğru. Evet. Evet.
Kadın solistler kıyafetleriyle konuşuluyor, şarkılarıyla konuşulsun şeklinde. Geçenlerde Işın Karaca'yı yayın aldım. Işın Karaca da söyledi. Ondan sonra şarkıları konuşulsun. Ben de dedim ki ya aslında dedim erkekler uyuyor bu konuda.
Doğru.
Erkekler de bu konuda bir şey olsun yani.
Doğru söylüyorsun.
Şimdi Işın Karaca'nın e, terminolojisine göre erkekler sadece sesleriyle ya da şarkılarıyla mı gündemde? Hep kadınların işte şeyini eleştirdi.
Hı hı.
Şarkıları değil de işte kostümleri ön planda. Sen ne düşünüyorsun yani sahne ve kliplerde e, bunun ne kadar olabileceği konusunda?
Ben bu konuda şey düşünüyorum ya. Yakışan ya- yani yakıştıran yakıştırdığını konuştursun yani.
Evet.
Ben, ben bence bu konuda şey e, şimdi yakışan var yakışmayan var açıkçası.
Hı. Konuş işte Cem, bak şimdi konuş.
Ya şimdi bak konuşursam
<laughs>
Yok gerçekten ya yakış, yakışan var, yakışmayan var.
Evet abi, yakışan var, yakışmayan var yani.
Yani hani ya şimdi örnek vermeyeyim ama sadece zaten sadece müziğini konuşturabiliyorsan sen bari onu konuştur, devam et yani.
Mesela. Evet. Ama bir şov, bir kostüm de istiyor.
Ama mesela onun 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 yanına mesela işte şovunu ekleyebiliyorsan ne kadar güzel.
Heh.
Onun yanına şey ama işte müzikal altyapın yetersizse, ne bileyim bir şey yetersizse sen sadece üstün, yani şovunla, kıyafetinde bir şeyle konuşuyorsan yazık ama bence bunu fıstık gibi yapanlar var yani.
Mesela ben isim vereyim.
Sen ver, ben rahatlayayım.
Gülşen ve Aleyna çok eleştirildi.
<laughs> Evet. Evet.
Gülşen e, eleştirildi. Şimdi de Aleyna eleştiriliyor.
Evet.
E, bu kliplerle ilgili ve o kıyafetlerle ilgili sen ne söyleyeceksin?
Ya bir şov yani müzik e, yani içinde tabii ki yani popüler kültüre hizmet edilen, içinde şovu barındıran bir e, bir sektör aslında baktığında ve bunu da en iyi şekilde yapıyorlar bence. Ve çok da yakıştırıyorlar yani.
Peki erkekler bu konuda ne yapabilirler? Mesela hiç düşündün mü?
Ne yapabilirler?
Yani bu benim aklıma geldi. Erkek solistlerin aklına gelmiş mi acaba?
Ee, yani <laughs> dekolte falan mı diye düşün, ne olabilir ki yani?
Ben şey dedim mesela, dedim six pack'lerini gösteren bir erkek düşünsenize, bir plajda bir klip çekiyor filan dedim.
Dans olabilir ya işte biraz daha. Ya olabilir ya işte, ya işte yapalım, konuşuruz.
Aa, <laughs> evet.
<laughs> Yap yani.
Cem Belevi ya, yaz klibiyle six pack'leriyle geliyor.
Geliyor. Evet, six pack'lerle geliyor.
Çalışmalar başladı mı?
<laughs> Çalışmalar var.
Evet. Ya gerçekten ama böyle bir yavaş yavaş bazı şekiller görüyorum vücutta.
Yani şey, e, yani onu diyorum ya, yakıştırıyorsan yani açılır. Yapılır yani.
Evet.
Sonu olmaz bence.
Evet.
Yani neden şey olsun ki?
Evet.
E, böyle belli normlara sıkıştırsın ki insanlar her şeyi.
Doğru.
Yani zaten her şeyde bir, bir kısıtlanıyoruz ya. Neyse.
Evet.
Ya bari hani sanatın şeyi, hani show business'ın, show business'ın yani şeyi açılsın yani.
Buna sanat gözüyle bakılsın diyor.
Önü açılsın.
Anladım.
Kimse bu konuda şey olmasın.
Bunlar bu insanlar
Ya bir de herkesin elinde işte ne bileyim kumanda var. Herkesin elinde ya da işte bilet almak isteyen gider, izler. Yani bu şey ki göre e, ter, insanların şeye tercihine bağlı bir şey yani.
evet. Tercihine bağlı. Doğru. Ee, önümüzdeki kaç ay planladın şu anda mesela?
Yani konser takvimimiz Ekim ayına kadar e, şu anda e, netleşen konserlerimiz var o tarafta.
Çok iyi.
E, ama üreteceğimiz şarkılar, projelerden bahsetmek gerekirse Haziran ayında e, artık Cemiyet Gazinosu'nun dışında yine bildiğiniz Cem Belevi tarzında e, pop, hareketli yaz şarkıları geliyor.
Hı hı.
E, ben yine tabii ki çok birikti bu şarkılar. Bir taneyle yetinemeyeceğimi düşünüyorum. E, tabii.
Peş peşe çıkaracaksın o zaman.
Bir, <clears throat> aynen öyle.
Yaz boyunca.
Ser, Serdar Ortaç proje albümünde bir şarkım var.
Çok iyi. Ha, o da yirmi ikisinde çıkıyor.
Yok, on, ben ikinci kons- e, evet, ikinci albümde olacağım.
İkinci albümde. Hı.
O da Temmuz ayında gibi.
Neyi söyledin?
E, sürprizi bozmayayım mı şimdilik?
Aa, doğru tabii ya, bu hafta çıkacak olan dışında o doğru.
Hı hı. Aynen. Evet, evet. Ama inanılmaz
Evet.
Senin de bildiğin, sevdiğin bir şarkı mıydı?
Çok bayıldığım bir şarkı yani. Aynen.
Orada siz mi seçiyorsunuz şarkıları yoksa onlar mı tavsiye ediyorlar?
Yani şey karşılıklı istişare ederek gidiyoruz.
Ha, güzel.
Hı hı.
Bence çok güzel bir proje olacak o. Biz ta yıllar önce, üç sene önce miydi neydi?
Ben, ben bence de öyle.
Serdar Ortaç'la bunu konuşmuştuk. Neden böyle bir proje albümü yapmıyorsun demiştim.
Evet.
Abi bilmiyorum ki demişti ya.
<laughs> Serdar abi ya, inanılmaz.
Biri okumak istemez, biri vakti olmaz filan diye. Ne bileyim abi ya demişti.
Çok tatlı bir adam ya. Vallahi.
Yani gerçekten şimdi e, yani o, o gün konuştuğumuz bugün gerçek oldu.
Evet. Evet.
Sevindim ben de.
Ya ileride inşallah bize de nasip olur böyle şeyler. Değil mi?
İnşallah. Müzik yasağı e, etkiliyor mu şu anda sizi, sanatçıları?
Tabii ki etkiliyor. Ee, tabii ki de kalkması gerekiyor.
Ne olması gerekiyor? Evet.
Ee, yani artık bunu e, talep talep eder halde olmak bile rencide edici sanatçı olarak.
Müzik yasağını talep eder halde olmak bile rencide edici diyorsun.
Talep eder halde olmak bile rencide edici.
Doğru.
Yani çünkü e, müzik dendiğinde insanların neden aklına sadece e, başka şeyler geliyor ben anlamıyorum yani. Hani çünkü müzik bir sektör, müzisyenlerin içinde olduğu bir sektör ve e, sadece bu hani birilerini bilmiyorum ne rahatsız ediyor ama hani gece hayatı içmek midir, işte içki midir bilmiyorum yani sadece mesela eğlence midir ama orada evine ekmek götüren insanlar var ve bunlar onun mesleği.
E, sadece eğlence midir?
Artık bunun talebini etmek e, talep eden tarafından bir rencide edici bir durum oluyor. Biraz anlayış diyoruz. E, bunun da bir an önce kalkmasını talep ediyoruz.
İstiyor. Peki.
Maalesef yani tabii, maalesef talep ediyoruz. Anlaşılmadığımız için talep ediyoruz.
Orada bir ekonomi var. Sonuçta bu e, ülke içinde gerekli olan bir ekonomi. Orada bir istihdam var.
Evet.
E, dolayısıyla da e, bu müzik yasağından itibaren sektör e, bir ara bitme noktasına geldi. Sonra da e, işte bir kısmı açıldıktan sonra da yüzde elli noktasında mesela diyelim ki e, bir mekanda çalışanların yüzde ellisi işsiz kaldı vesaire.
Evet.
Yani burada bir ekonomik problem ortaya çıkıyor.
Evet.
Ekonomi açısından da değerlendirilmesi gerekiyor bunun. Sadece bir eğlence, sanki sanatçılar e, dünya yani dünyaya zengin gelmişler ve eğlenmek için de müzik yapıyor.
Tabii canım, hiç de öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yok. Sanatçılar da ekmek parası kazanmak için.
Hiç. Aynen öyle.
Müzisyenler, işte o işle ilgilenen bir sürü şey var, sektör var. E, bu işin
Aynen öyle. Ve bakın iki seneye yakın bu insanlar hiç çalışmadı. Bir sürü borçları birikti. Bir sürü e, bırakın hayallerini, hayallerinin peşinde koşmasını, temel ihtiyaçlarını e, almakta bile zorlanır hale geldi bu insanlar.
evet.
O yüzden artık bir noktada anlaşılması gerekiyor bazı şeylerin.
Buradan yetkililere sesleniyoruz. Bir an önce hazır pandemide sona ermişken ülkemizdeki rakamlara baktığımızda e, müzik yasağının da ortadan kaldırılmasını rica ediyoruz.
Evet. Kalkmasını talep ediyoruz. Evet.
Çok teşekkür ederim katıldığın için.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Number One Türk ailesi, tüm dinleyenlere ben teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Kadir Çetin ve ekibi inanılmaz güzel e, bir ekipsiniz. Ben her geldiğimde güle oynaya, eğlenerek geliyorum. Her şarkımı e, siz de desteğinizi esirgemiyorsunuz. Sevenlerimle buluşturuyorsunuz. İyi ki varsınız. Bize e, Ve tüm sanatçı arkadaşlarımıza da böyle destekler verdiğiniz için teşekkür ediyoruz. Efendim herkese güzel günler diliyoruz. Ne diyelim yani?
Evet arkadaşlar, Cem Belevi'ye teşekkür ediyoruz. Bir programın daha sonuna geldik. Bir başka programda buluşmak üzere.